BALIKESİR İÇİN ZİRAİ DON UYARISI. Balıkesir'de hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin 4-6 derece altına inmesi bekleniyor. Balıkesir Valiliği 7 Nisan 2025 Pazartesi günden itibaren Balkanlar üzerinden gelecek soğuk ve yağışlı havanın etkisiyle hava sıcaklıklarında belirgin bir düşüş yaşanacağını duyurdu. Yapılan meteorolojik değerlendirmelere göre hala mevsim normalleri civarında seyreden sıcaklıkların hafta boyunca bölge genelinde azalarak normallerin 4 ila 6 derece altına inmesi bekleniyor. Soğuk havanın 11 Nisan 2025 Cuma gününe kadar etkili olacağı, özellikle gece saatlerinde yaşanacak ani sıcaklık düşüşlerinin tarımsal faaliyetleri olumsuz etkileyebileceği belirtildi. Zirai don riskine karşı üreticilerin dikkatli ve tedbirli olması istendi. Valilikten yapılan açıklamada il merkezinde pazartesi günden itibaren 5 günlük süreçte en düşük sıcaklığın -2 dereceye kadar gerileyebileceği belirtildi. Valilik tarafından yapılan açıklama ise yapılan son değerlendirmelere göre bölgemizin 7 Nisan 2025 Pazartesi günden itibaren kuzeybatı kesimlerden başlayarak Balkanlar üzerinden gelecek soğuk ve yağışlı havanın etkisi altına girmesi beklenmektedir. Halen mevsim normalleri civarında seyreden hava sıcaklıklarının zamanla bölge genelinde azalarak mevsim normallerinin 4 ila 6 derece altına ineceği tahmin edilmektedir. Soğuk havanın 11 Nisan 2025 Cuma gününe kadar etkili olması, gece sıcaklıklarında ani düşüşe bağlı olarak tarımsal faaliyetlerin devam ettiği bölgemiz adına zirai don riski oluşması, il merkezimizde pazartesi gününü takip eden 5 günlük periyotta öngörülen en düşük hava sıcaklığının -2 dereceye kadar düşmesi beklenmektedir.